Merhabalar, bu videomuzda çöken veya açılmayan Windows'tan dosyalarımızı nasıl alabileceğimizi göreceğiz. Bu işlem şöyle çalışıyor. Başka bir bilgisayarda bir flash bellek hazırlayacağız. O flash belleği hazırladıktan sonra açılmayan bilgisayarımızı o flash bellek üzerinden başlatacağız. Flash belleğimizin içerisinde bir dosya yöneticisi olacak. Şu şekilde yerel disk C, D, E diye dosyalarımızı göreceğiz. İhtiyacımız olan dosyaları alıp flash belleğimize veya harici taktığımız bir hard diske atacağız. Böylece dosyalarımızı kurtarmış olacağız. Sonrasında temiz bir Windows yükleyerek bilgisayarımızı kullanabiliriz. Öncelikle bu iş için Rufus programını indirmemiz lazım. Rufus'un indirme linkini ben aşağıda paylaşacağım açıklamalar kısmında. Ve Lazesoft'un ISO yansılarından ihtiyacımız olanı indireceğiz. Mesela benim işletim sistemi Windows 11. Windows 11 için Windows 10 64 biti indirebilirsiniz. Onun haricinde sizin bilgisayarınızın işletim sistemi neyse, Windows 7 ise Windows 7, 32 veya 64 bit olduğu da zaten bilgisayarın özellikler kısmında mevcut. Şu kısımda yazar, 64 bit işletim sistemi diye gösterir. Bilgisayarınızın işletim sistemine göre uygun ISO'yu seçeceksiniz. Ben burada Windows 10 64 biti kullanacağım. Bu işlem için bilgisayarımıza bir flash bellek bağlamamız gerekiyor. Flash belleğimi ben bilgisayara taktım. Şimdi Rufus programını çalıştırıyorum. Güncellemeleri denetlemesini istiyor musunuz? Hayır dedim ben şimdilik. Flash belleğin bilgisayara takılı. Flash belleğinizin boş olmasına dikkat edin. Bütün bilgiler silinecek çünkü içerisindeki. Seç diyerek istediğim ISO dosyasını seçeceğim. Ben burada Windows 10 64 biti seçiyorum. Çünkü benim işletim sistemi Windows 11. Windows 11'e de uyumlu bu dosya. Windows 10 64 biti seçiyorum. Disk bölüm düzenini de seçmemiz gerekiyor. Disk bölüm düzeninde iki seçenek var. Birisi GPT, birisi MBR. Eğer anakartınız eski bir anakartsa, yani UEFI sistemini desteklemiyorsa burayı MBR seçeceksiniz. Eğer anakartınız UEFI bir anakartsa GPT kısmından yükleme yapacaksınız. Ve burada şöyle bir bilgi daha verelim. Eğer anakartınız UEFI'yi destekliyorsa MBR olarak da seçebilirsiniz ama BIOS'tan Legacy Boot ayarını aktifleştirmeniz gerekiyor. Yani ekstra seçeneklerle uğraşmamak için eski bir anakartınız varsa, yani anakartınız UEFI'yi desteklemiyorsa MBR bölümünü seçin. Eğer UEFI'yi destekliyorsa GPT bölümünü seçip yüklemeyi başlatacağız. Ve şu an işlemi başlatmaya hazırım. Başlat diyerek flash belleğimin hazırlanmasını sağlıyorum. Burada size bir seçenek sunuyor. Bu seçenekte önerilen seçeneği seçerek devam ediyoruz. Bütün veriler silinecek diyor flash bellekten. Kabul ediyorum ben. Tamam diyorum ve işlem başlıyor. Evet, flash belleğimiz hazırlandı. Şimdi onu bu bilgisayardan çıkartıp açılmayan bilgisayarımıza takacağız ve açılmayan bilgisayarımızı BIOS'ta boot menüsüne girip flash belleğimizden başlatacağız. Böylece dosyalarımıza erişebileceğiz.
Şimdi flash belleğimizi açılmayan bilgisayarımıza taktık. Bilgisayarımız açılırken boot önceliği tuşuna basmamız lazım. Bu tuş bilgisayardan bilgisayara değişiyor. Anakartınızın modeline göre bunu internetten öğrenebilirsiniz hangi tuş olduğunu. Benim bilgisayarımdaki boot tuşu F11. Yani ben bilgisayarımın açma düğmesine bastıktan sonra F11 düğmesine bastığımda boot menüsü açılacak. Şimdi bilgisayarın açma tuşuna basıyorum ve boot menüsü gelene kadar F11 tuşuna yavaş yavaş basacağım. Böyle bir menü geliyor. Bilgisayar hangi cihazla başlasın? Mesela burada Windows Boot Manager var. Windows Boot Manager benim normal Windows'u başlattığım SanDisk SSD Plus isimli hard diski gösteriyor. Mesela UEFI SanDisk dediği de yine benim SanDisk marka flash belleğim. Ben bundan başlatacağım. SanDisk marka flash bellekten başlattığımda bizim yazılımımız başlayacak. UEFI SanDisk'e tıklıyorum ve burada bir menü geliyor. Burada Lazesoft Live CD seçeneğini seçiyorum. Ve bilgisayarım Lazesoft uygulamasıyla başlayacak. Ve bilgisayarımız aynı Windows açılır gibi açılıyor. Bu kısımda 1-2 dakika bekleme ihtimalimiz var. Bilgisayarınızın hızına göre bu süre değişebilir. Ve Lazesoft uygulaması açıldı. Flash bellek üzerinden başlattık. Şimdi bu kısımda lazesoft File Manager var. Bunu açıyoruz. Şimdi bu kısmı açtığımızda bilgisayarımızdaki sabit diskler görünüyor burada. Burada harf değişiklikleri olabiliyor. Yani bilgisayarınızın normalde C diskinde Program Files, Windows klasörleri olması lazım. D diskinde ise D diski varsa orada da sizin kendi yedeklediğiniz dosyalar olur genelde. Ama bu programda C, D, E yerine karıştırıyor. O yüzden biz burada tek tek sürücüler içerisinde gezip C sürücümüz hangisi onu bulacağız. Ve E sürücüsü içerisinde ben C sürücümde, normalde C sürücümde olan dosyaları görebiliyorum. Bakın Program Files, x86, Windows klasörü falan. Demek ki benim dosyalarım burada. Yapmam gereken şey ilgili yerlerden dosyaları alıp şu kısımda flash belleğime ya da harici olarak taktığım hard diskin içine atmam gerekiyor. Kopyala yapıştır yapmam gerekiyor. Mesela C sürücümün masa üstüne gideyim. Oradan birkaç dosyayı alıp harici hard disklerden birinin içerisine atayım ben. Buradan geliyorum. Users'a giriyorum. Users'tan benim bilgisayarımın adı PC'ydi. Ona giriyorum. Ve burada desktop'a gelip masa üstündeki dosyaları görebilirim. Masa üstünde birçok şey var. Ben buradan herhangi istediğim bir şeyi mesela kopyalayayım. Şu yeni klasörü kopyalayayım. Ve bunu alıp tekrardan geliyorum ve burada mesela teknoloji yazmanı isminde hard diskim var benim. Bu kısma paste yaparak yapıştırıyorum. Ve yeni klasör buraya geldi. Artık bu yeni klasördeki bilgilerimi kurtarmış oldum. Ve böylece bütün bilgilerinizi kurtarıp sonradan tekrardan bir format flash belleği ile bilgisayarınıza format atabilirsiniz. İşleminiz bittiğinde Bu kısımdan başlat butonuna basıp reboot ya da shutdown diyerek kapatıp yeniden başlatma şansınız var. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.